Shin Godzilla, Toho stüdyolarının en sıra dışı Godzilla'larından biri. Onu diğer enkarnasyonlarından ayıran şey sadece devasa cüssesi ya da adım adım evrim geçiren formu değil. Eşsiz atomik nefesi ve tüyler ürperten varlığıyla bu Gojira bugüne kadar gördüklerimizden çok farklı. Ama işin asıl ürkütücü yanı onun ardında yatan karanlık sır. Acaba Shin Godzilla'nın varlığı sadece basit bir felaketten mi ibaret, yoksa çok daha derin bir trajedinin yansıması mı? Bu hikayenin merkezinde Goro Maki adında bir adam var. Japonya'da saygın bir üniversite profesörü olarak hayatına devam ederken bir gün en büyük kaybını yaşıyor. Karısını radyasyona bağlı bir hastalık nedeniyle kaybediyor. Ancak bu trajedi onun için sadece bir başlangıç. Hak arama çabası Japonya hükümeti tarafından hoş karşılanmıyor ve Maki asi ilan edilerek ülkeden sürgün ediliyor. Ülkesinden koparılan Maki Amerika'ya giderek bir enerji şirketinde iş buluyor ama zihni hep geçmişte. Karısının ölümü onun için kapanmayan bir yara. Ne kadar uzağa giderse gitsin bu acıyı asla unutamıyor. Burada Maki'nin yeni görevi ABD'nin 1950'lerde Pasifik Okyanusu'na döktüğü nükleer atıkları incelemek oluyor. Ancak bu süreçte sıradan bir çevre araştırmasından çok daha fazlasını keşfediyor. Derinlerde tarih öncesinden kalma bir deniz yaratığının bu atıklara adapte olmaya başladığını fark ediyor. Radyoaktif maddeyi sadece tolere etmekle kalmıyor, aynı zamanda bundan besleniyor. Maki bu varlığı inceledikçe onun sıradan bir yaratık olmadığını anlıyor. Ona Oda Adası'ndaki efsanelerden ilham alarak Tanrı'nın enkarnasyonu ya da başka bir deyişle Tanrı'nın vücut bulması anlamına gelen Gojira adını veriyor ve onun doğasıyla ilgili teoriler geliştirmeye başlıyor. Ancak bu araştırmalar uzun sürmüyor. ABD Enerji Bakanlığı Maki'nin bulgularından haberdar oluyor ve hemen duruma el koyuyor. Okyanusa döktükleri atıkların bu canavarı yarattığını fark eden yetkililer bu bilginin yayılmasına izin veremez. Maki'nin araştırmaları ele geçiriliyor. Dosyalar gizli tutuluyor ve çok geçmeden o buradan da dışlanıyor. Ancak onun verdiği isim unutulmuyor. ABD yetkilileri bu varlığa Gojira'nın İngilizcesi olan Godzilla adını veriyor. Ama Maki bu yaratıkla ilgili gerçeği asla anlatamıyor. Yıllar geçip gidiyor. 2016'da Goro Maki yıllar sonra Japonya'ya geri dönüyor. Ancak bu bir eve dönüş değil, adeta bir veda. Glory Maru adlı yatını Tokyo Körfezi'ne demirliyor ve tüm kişisel eşyalarını geride bırakarak ortadan kayboluyor. Geride tek bir iz bırakıyor. İstediğimi yaptım. Şimdi sen de aynısını yap. Maki bir hayalet gibi yok oluyor ve tuhaf bir tırnak içinde tesadüf sonucu onun kaybolmasından kısa bir süre sonra Godzilla o yatın bulunduğu yerden yükselerek dünyaya kendini tanıtıyor. Genel kanı Maki'nin Tokyo Körfezi'nde aniden ortadan kaybolmasını Godzilla'nın ortaya çıkışı ile ilişkilendiriyor ve en çılgın teori de şu: Maki bir şekilde Godzilla ile birleşti.
Ancak burada büyük bir soru işareti var. Glory Maru olaydan çok kısa bir süre önce Körfez'e gelmişti. Eğer gerçekten Godzilla ile bütünleştiyse bu suya atladığı anda gerçekleşmiş olmalı. Fakat böylesine bir şey Shin Godzilla'nın bile sunduğu bilim kurgu sınırlarını zorlayacak kadar çılgın olurdu. Yine de ortada reddedilmez bir gerçek var. Maki'nin tam o gün tam da o yerde bulunması ve bir hayalet gibi yok olması kesinlikle bir tesadüf olamaz. Peki bu asi profesör neden Körfez'deydi? Gerçekten yaratığın içinde mi kayboldu? Yoksa geride daha karanlık bir miras mı bıraktı? Daha önce de söylediğimiz gibi Maki'nin Gojira'nın varlığını keşfetmesinden 2016 yılına kadar geçen zaman bir muamma. Adeta tarihten silinmiş gibi. Bu dönem hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Ancak bir gerçek var. Godzilla'nın ortaya çıkacağı yerde onu yıllar önce ülkeden kovan Japonya'da Maki'nin yatı bulunuyor. Bu onun hiçbir zaman Gojira'dan vazgeçmediğini kanıtlıyor ve dahası onu takip etmenin bir yolunu bulduğunu gösteriyor. Ama asıl soru şu: bunca yıl boyunca neden? Evet, belki kendini aklamak istiyordu. Belki de yıllar önce elinden alınan gerçeği dünyaya kanıtlamak istiyordu. Ama eğer tek amacı buysa Godzilla'nın çıkacağı yeri fark ettiğinde bunu basına sızdırabilir, dünyayı uyarabilirdi. Fakat o bunu yapmadı. Demek ki bu takipte çok daha derin, çok daha kişisel bir sebep vardı. Şimdi Shin Godzilla'nın kökenine dair bu teoriyi daha iyi anlayabilmek için biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. 2001 yılında vizyona giren Godzilla, Mothra ve King Ghidorah dev canavarların tam saldırısı alışılmışın dışında bir hikayeye sahipti. Bu filmde Godzilla, 2. Dünya Savaşı sırasında Pasifik'te ölen askerlerin huzursuz ruhlarının birleşiminden doğan doğaüstü bir varlıktı ve bu ruhlar intikam almak için geri dönmüştü. Başka bir deyişle Godzilla'nın içinde ruhlar sıkışmıştı. Şimdi bu fikri aklınızda tutun çünkü birazdan Shin Godzilla'ya bağlayacağız. Ama önce Shin Godzilla'nın hem yönetmeni hem de yazarı olan Hideaki Anno'ya bir göz atalım. Anno, anime dünyasında devrim yaratan Neon Genesis Evangelion'la Japon popüler kültürüne damga vurmuş bir isim. Ancak onun hayatı da eserleri kadar derindi. Klinik depresyonla mücadele etti ve bu ruh halini Evangelion'un DNA'sına işledi. Onun kurguladığı Evangelion evreninde biyomekanik savaş makinelerinin içinde insan ruhlarının sıkışıp kaldığını görüyoruz. Bu fikir size tanıdık geliyor mu? Hideaki Anno'nun hayatında az önce de bahsettiğim gibi klinik depresyon sorunu ciddi boyuttaydı. Bu hastalıkla yıllar boyunca boğuştu ve bazı dönemlerde tamamen sektörden uzaklaştı. Ancak onun en büyük destekçisi karısıydı. Zor zamanlarda hep yanında olan, ona yeniden ayağa kalkması için güç veren kişi ve tam da böyle bir çöküş dönemindeyken, yani depresyondayken Anno'ya beklenmedik bir teklif geldi. Shin Godzilla'yı yönetmesi isteniyordu. Başlangıçta bu projeye sıcak bakmadı ama hem yapım şirketinin yaklaşımı hem de eşinin desteğiyle bu teklifi kabul etti. Bunun sadece bir film olmadığını, onun için bir tür yeniden doğuş olacağını bilmiyordu. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Goro Maki'nin Shin Godzilla ile olan bağlantısına dair çarpıcı bir teori ortaya çıkıyor. Maki'ye göre Godzilla'nın içinde karısının ruhu vardı. Bu Gerçek olabilir mi? Yoksa yıllar içinde yaşadığı travma ve takıntının bir ürünü müydü? Belki de bu sadece Maki'nin gözlerinde saplantıya dönüşen bir fikirdi. Ama gerçek ne olursa olsun Hideaki Anno'nun hayal dünyasında böylesine bir senaryo fazlasıyla anlamlı duruyor. Ve en önemlisi bu da Godzilla'nın içine sıkışmış ilk ruh olmamış oluyordu. Şimdi tekrar Maki'nin ortadan kaybolduğu yatına dönelim. Her şey yerli yerinde. Gözlüğü, haritalar, dosyalar ve üstüne küçük bir origami turna. Yatın içi kaosun eşiğinde olması gerekirken dikkat çekici derecede düzenli ve temiz. Ayakkabıları bile basamağın altına özenle yerleştirilmiş. Bu bir panikle ya da zorla terk edilmiş bir yer değil. Bu bilinçli bir veda. Ve sonra o not. İstediğimi yaptım. Şimdi sen de aynısını yap. Maki'nin bu yolculuğa huzur içinde çıktığı ortada. Çünkü o gün oraya karısına kavuşmaya gidiyordu. Ve bunu yapabilmesi için tek bir yol vardı. Shin Godzilla. Şimdi duruma bir de Godzilla'nın gözünden bakalım. Karaya çıktığı ilk anda o devasa bedeni içinde şaşkın, kaybolmuş, acı çeken bir varlık görüyoruz. Ben neredeyim? Kimim? Amacım ne? Bu sorular sanki onun zihninde yankılanıyor. Ve dikkat edin, evrimi ilerledikçe o acı da giderek artıyor. Vücudu değiştikçe hızla gelişen bir canlı olmanın getirdiği büyük bir ıstırap yaşıyor. Ancak buna rağmen o sadece sürünüyor. Yürüyor, sürünüyor, duraksıyor. Ama isteyerek kimseye saldırmıyor. Bu yalnızca ilk formunda değil, sonraki evrimlerinde de böyle. Ta ki insanlar ona saldırana kadar. İşte o an kendini savunmak zorunda kalıyor. Tıpkı Goro Maki gibi. Bu yüzden Shin Godzilla önceki enkarnasyonları gibi ne kahraman ne de canavar. O sadece kendini tanımaya çalışan, kim olduğunu anlamaya çalışan bir varlık. Filmin sonunda Godzilla'nın tamamlanmamış bir formunun daha olduğunu görüyoruz. Ve bu form diğerlerinden çok daha farklı. Kuyruğunda insanımsı figürler beliriyor. Sanki o devasa bedende sıkışıp kalmış ruhlar gibi. Ama daha da ilginç olanı ne biliyor musunuz? Shin Godzilla'nın sonraki formlarına ait konsept çizimleri. Bunlar rahatsız edici görseller ve içlerinden biri bir kadını resmediyor. Peki ya bu kadın Goro Maki'nin radyasyon nedeniyle ölen eşi ise? Ancak olay burada da bitmiyor. O çizimler ve kuyruktaki figürler bunun da ötesine ulaşabilir. Atom bombası felaketinde hayatını kaybedenler, İkinci Dünya Savaşı'nın gölgeleri, radyasyonun kurbanları, tüm bu ölen masum insanlar. Ya hepsinin ruhu Godzilla'nın bedenine sıkışıp kaldıysa? Bu teori Shin Godzilla'nın korkutucu varoluşunu çok daha derin ve trajik bir hale getiriyor. O sadece bir canavar değil. O unutulmuş ruhların enkarnasyonu. Şimdi de Godzilla'nın perspektifinden bir önemli noktaya daha değinelim. Daha önce de söylediğimiz gibi film boyunca Godzilla uzun süre saldırgan bir tavır sergilemiyordu. Ancak ona zarar veren uçaklardan sonra imzası haline gelen atomik nefesini serbest bıraktı. İşte tam o sırada çalan şarkıysa oldukça dikkat çekiciydi. Tabii ki şarkıyı burada telif yüzünden doğrudan çalamıyorum ama sözlerini ekrana yansıtayım.
Eğer bu dünyada ölürsem, kim benden bir şey bilecek? Kayboldum. Kimse bilmiyor. Özlemimden eser yok. Eğer bu dünyada ölürsem, ama devam etmeliyim. Kim benden bir şey bilecek? Daha kötüsü olamaz. Kayboldum. Kimse bilmiyor. Tüm korkularım, tüm gözyaşlarım. Özlemimden eser yok. Kalbime söyle, orada bir boşluk var. Bir hiçlik giyiyorum, umut bile yok. Tek gördüğüm aşağı doğru bir yokuş. Bir hiçlik giyiyorum, ağzımdan nefes çıktığı sürece. Umut bile yok. Belki de hala en ufak bir şansım var. Tek gördüğüm, bana gereken tek şey bir ışık huzmesi. Aşağı doğru bir yokuş. Beni öldüren karanlığı sona erdirmek için.
Bu etkileyici şarkının bestecisi Jiro Sagisu aynı zamanda Neon Genesis Evangelion'un müziklerine de imza atan isim. Peki Goro Maki'ye ne olduğu konusu net bir cevap olmasa da onun bir şekilde eşine kavuştuğunu düşünmek daha güzel değil mi? Ama asıl soru size gelsin. Sizce Godzilla gerçekten Maki'nin eşini ya da daha birçok kayıp ruhu içinde barındırıyor olabilir mi?